Önce menü tuşuna basıyoruz.
Evet.
Şurada input pad yazıyor. Şurası.
Evet.
Buraya bir kere basıyoruz. Sonra page'den bir sayfa ilerliyoruz artıdan.
Evet.
Şuralar boş petler. Şimdi birin karşısına tıklıyorum.
Evet.
Burada en sona kadar getiriyorum bunu. Bu en sona geldi.
Evet.
Şimdi burada tekrar geriye doğru yavaş yavaş gidiyorum. Neredeydi bu? Bak. Şu anda quarter yazıyor. Quarter. En sondan geri geldiğim zaman.
Hmm.
Bu yazıyı gördükten sonra tamamdır. Şöyle deneyelim.
Tamam. Skala ile kilitlenmiyor mu? Sen de dedin skala lafını, ben senden duydum herhalde.